Merhabalar. Evet, biz şimdi neredeyiz?
Kadarahli.
Hayır, Kadarahli değil. Biz şu an Darılı Köyü'nün değirmenindeyiz.
Kadarahli neresi?
Evet. Kadarahli daha ileride bir eee, şelale. Evet, bu bizim değirmenimiz. Şu anda Arda bak değirmen çalışıyor. Evet. Şöyle bir daha. Burada da bizim eski bir köprümüz var Arda. Bak. Burası bizim eski köprümüz. Aslında bu köprüye çıkabiliriz. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Biraz tehlikeli olur ama. Gel şöyle ilerle bakalım. Şuradan inelim değirmene doğru. Devam et. Köprünün şu tarafından da böyle dere devam ediyor. Devam et. Hadi in bakalım buradan aşağıya.
Üstüm başım battı battı.
İn bakalım. Hadi önden git. Köprüye çıkmak istiyor musun?
Olur.
Çok yavaş yavaş çıkman lazım ama. Tam şuradan. Evet, tam oradan devam et. Şuradan. Tam buradan devam edeceğim. Beni takip et istersen. Olur mu? Gel.
Ha, tamam.
Elimi tut. Heh. Şu an eski köprüye çıktık. Eski. Hı. Şu an eski köprüdeyiz. Değirmene bir de buradan bakalım.
Yay. Burada yüzülür mü?
Burada yüzülür tabii. Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet. Biz de görünelim Arda. Biz de görünelim. Evet. Burası Darılı Köyü. Darılı Köyü'nün e, değirmeni. Ve şu anda biz Darılı Köyü'nün eski köprüsünün üzerindeyiz.
Evet. Bu kaç yıllık balık?
Kaç yıllık bilmiyorum. Ama bayağı eski. Hadi çıkalım yavaş yavaş.
Evet, burada bir <laughs> dinlenme yerimiz var. Arda.
Çok lüks.
Çok lüks.
Aynen.
Buraya inelim mi?
İnelim.
Elimi tutama. Şöyle merdiveni gösterelim. Buradan aşağı iniyoruz.
Merdiven değil, merdiven değil o. Başka bir şey.
Evet.
Yani merdiven ne yani? Evrim gibi.
Şöyle bir manzarayı görelim Arda. Evet, eski köprümüz. Burada kız böcekleri uçuşuyor. Evet.
Şurada şey ne olur?
Ne?
Şurada. Bak bir şey oluyor.
Oradan su damlıyor yukarıdan. Geldik buraya. Buradan Arda bir saniye önden gitmesen. Önden ben gideyim. Gel bakalım. Evet. Değirmenin çarkı çıkışı. Değirmenin çarkı döndürüyor. Evet, oradan akan su çarkı döndürüyor. Evet. Arda seni şöyle bir çekeyim.
Çok güzel.
Bir de bu tarafa geç Arda. Seni manzaraya karşı çekeyim. Tamam, dön bana. Dön bana. Arda aslında orada bir tane çarkın döndüğünü bile görebilirsin. Bak bir elimi tut. Yaklaş biraz daha. Yaklaş. Orada bir tane demir dönüyor. Görebilir misin?
Gördüm.
Bak biraz daha yaklaşalım.
Ya gördüm gördüm.
Gördün mü? Orada çark dönüyor. Evet. O zaman buradan gidebiliriz artık.